İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin vatandaşlarla birebir teması olan birimleri işitme engellilerle daha sağlıklı diyalog kurabilmek amacıyla işaret dili eğitimi almaya başladı. Kasım'a kadar sürecek olan kurslarda 3400 kelimeyi öğrenebilecek düzeye gelen Büyükşehir personeli tercümanlık belgesi alacak.
Geçtiğimiz günlerde Engelsiz İzmir projesinin startını veren ve engellilere yönelik Türkiye'deki ilk uluslararası kongresi için hazırlıklarını sürdüren İzmir Büyükşehir Belediyesi, işitme engelli vatandaşlara daha iyi hizmet verebilmek amacıyla şimdi de personeli için işaret dili kursu düzenledi. Vatandaşlarla birebir iletişim kuran itfaiye, huzurevi, sosyal işler, zabıta, spor müdürlüğü, Eşrefpaşa Hastanesi, ESHOT, Basın Yayın Müdürlüğü ve Hemşeri İletişim Merkezi'nde görevli 32 personel işaret dilini öğrenmek amacıyla derslere başladı. İşaret dili eğiticisi ve İzmir Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi Engelli Meclisi Yürütme Kurulu üyesi olan Ayşe Gürbulak'ın öğretmenliğinde yürütülen derslere katılan personel şimdiden duygularını ifade etmeyi, zaman kavramını, meslekleri ve şarkı söylemeyi öğrendi. Haftada bir gün 5 saat süren kurstaki dersler kimi zaman keyifli, kimi zaman da zorlayıcı anlara da sahne oluyor. Dersleri pür dikkat izleyen personel eğitmenlerinin sorularına işaret diliyle yanıt vermeye çalışıyor. Kısa sürede İstiklal Marşı'nı işaret diliyle okumayı öğrenen Büyükşehir personeli eğiticilerinden de tam not alıyor. Belediyenin birimlerine gelen ve derdini anlatamayan vatandaşlara ulaşabilmek amacıyla bu kursun düzenlendiğini belirten belediye yetkilileri personelin de kurstan büyük keyif aldığını ifade ettiler. Kasım ayına kadar sürecek kursun sonunda öğrencilerin işaret el alfabesini öğreneceğini dile getiren işaret dili eğiticisi Ayşe Gürbulak, toplamda 3400 kelimeyi ifade edebilecek duruma geleceklerini ve tercümanlık belgesi alacaklarını söyledi.